Görüşmesine giderken herhalde giydiğiniz kıyafetten duruşunuza, ilk merhaba deyişinize, hatta tokalaşmaya kadar çok detaylar var.
Tabii.
Nelere dikkat edilmeli? Bu küçük hatalarla önemli fırsatları kaybetmemek için onları da öğrenelim sizden lütfen.
Şimdi tabii biz insanlara bu konuda beceri eğitimleri veriyoruz. Yani kişilerin kendilerini hakikaten iyi prezente etmeleri lazım. Bu arada kullandığınız semboller çok önemli. Kendinizi sembollerle de ifade ediyorsunuz. Nedir bu kıyafetiniz, kullandığınız takılar, makyajınız, saçınız. Şimdi ciddi bir iş görüşmesine giderken işte göbeğinizde 10 santim bir açıklıkla, işte oraya takılmış piercinglerle, dövmelerle, ayağınızda işte Tokyo'larla gidemezsiniz. Bu çok formal iş yapısına uygun bir şey hala değil. Her ne kadar sistem bu konuda biraz rahatlamaya başlasa da yine de bir iş görüşmesi çok daha farklı bir mesajı hak ediyor. Nasıl bir mesaj? Ben işimi ciddiye alıyorum, burayı ciddiye alıyorum ve işimde saygılıyım, saygıyı hak ediyorum, iyiyim, güvenliyim, bu işi yapabilirim. Bu mesajı vermek zorundasınız. Saçınızı, sakalınızı kesmek durumundasınız. Kendiniz işte üstünüzde lekeli ya da çok uygunsuz, bakımsız, kötü bir şekilde bir iş aramaya gidemezsiniz. Çünkü böyle birisi güven telkin etmez çok fazla. Kendine bakamayan birisinin bir iş sorumluluğunu almasını beklemezler. Dolayısıyla iş aramaya giden kişinin bir kere görüntü olarak, fizik olarak kendini iyi görmesini sağlaması lazım. Ondan sonra da tabii ki ses tonuyla, bakışıyla, duruşuyla, mimikleriyle güvenli ve dik durması lazım. Kendini güzel tanıtması lazım. Karşıdakinin sözünü kesmemesi lazım. Dinlemeyi bildiğini göstermesi lazım. Ve kendini yeterince güvengen bir biçimde açık ve net ifade edebilmesi gerekiyor. Sağlıklı bir görüşme için bu tür kurallar var, koşullar var.
Evet, işten söz etmişken dilerseniz tabii örneğin iş yerinde çalışanlar ve tabii yöneticiler var. Bir iş yerinde ahengi sağlamak için dilerseniz tabii yöneticiye de çok iş düşüyor. Yöneticilerin beden dilini kullanmaları da çok önemli çalışanları nezdinde çünkü. Yöneticilerin dikkat etmeleri gerekenler neler? Çalışanlarına karşı belki otoriteyi sağlarken iletişimi de koparmadan daha düzgün, daha iyi bir iletişim ortamı yaratabilmek adına nelere dikkat edilmeli?
Tabii otoritenin nasıl sağlandığı çok önemli. Mesela ben bazen öfkenin çok işlevsel olduğunu düşünürüm. Şöyle çok öfkeli bir patron düşünsenize, sürekli bağıran, meydan okuyan. Ne kadar rahat, çok güvende. Kimse ondan zam istemek için gelemez, izin istemek için gelemez. İşte bir gün hastayım, geç kalayım diyemez. Dolayısıyla otoriteyi nasıl sağladığınız çok önemli. Sağlıklı, güvenli bir otoritede karşılıklı saygı söz konusu. Karşılıklı anlama, açıklık ve netlik. Her zaman otorite konumundaki kişinin açık, net ve dürüst olması gerekiyor. Bizim için temel olarak sağlıklı iletişimin kuralı bu.
Kimse kimseye yanında çalışıyor, patron, otorite vesaire diye diğerlerinin haklarını ve sınırlarını zorlamaya hak tanımıyor. Herkesin sınırlarına dikkat etmesi gerekiyor. Bunu da bedeninizle de yapıyorsunuz. Ses tonunuzla da, tarzınızla da. Bunlara gerek yok. Herkesin açık, net bir iletişim içinde olduğunda gerekli olan otorite zaten sağlanır. Saygı çok önemli.
Evet, demek ki kişilerle iletişimde o saygıyı her zaman tabii hareketlerimizle, sözlerimizle ve beden dilimizle de desteklememiz gerekiyor.
Tabii.
Az önce de söylediğiniz gibi tabii söylenenlerle beden dili birbirini tutmadığında karşıya güven vermenize söz konusu değil. Bu noktada dilerseniz örneğin tokalaşmadan söz edelim. Çünkü ilk tanıştığımız zaman kişilerle bir göz temasının ardından genellikle tokalaşırız, merhaba deriz ya da yanaktan öpüşürüz. Bunlar karşımızdakiyle ilgili ilk ipuçlarını bize verir mi? Dilerseniz bunlarda nelere dikkat etmeliyiz biz? Kimileri daha mesafeli, kimileri daha samimidir. Bunları herhalde ilk tanışmada da biraz algılayabiliriz, değil mi?
Tabii şimdi mesela kullandığımız mesafeler çok önemli iletişimde. Ben sizinle yeni tanışıyor olsam işte